Herkese merhaba, ben Gülşah. Bugün yine size bir minyatür sanatçısından bahsetmek istiyorum ve ardından da onun minyatürleriyle ilgili ufak bir uygulama yapalım istiyorum hep birlikte. Bugün size bahsedeceğim kişi Levni. Bu onun kitabı. Levni 18. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşamış bir minyatür sanatçısı. Yani yaklaşık olarak günümüzden 350 yıl kadar önce, oldukça eski. Onun minyatürleri çok renkli gördüğünüz gibi. Zaten onun isminin anlamı da renk demek. Yani Levni renk anlamına geliyor. Çünkü yaptığı tüm çizimler rengarenk. Onun çizimlerine baktığımızda bu bir eğlence sahnesi. Bakın burada ipler var. İplerin üzerinde dans eden insanları görüyorsunuz. Burada yine kayıklar var. Kayıkların içinde müzisyenler var. Müzik yapıyorlar ve onlara eşlik eden dansçılar var. Ve padişah ve küçük oğulları da şuradaki yerden bu şenliği izliyor. Başka örneklere bakalım. Evet, burada bir havai fişek gösterisini görüyorsunuz. Bakın bunlar havai fişekler. Yine eğlenceye katılanlar da buralardan gösteriyi izliyorlar. Bakın burada kocaman bir müzik grubu var. Şu develerin üstüne binmiş davul çalan insanları görüyorsunuz. Burada yine ön sırada davul çalanlar, arkasında zil çalanlar ve en arkada da borazan çalanlar var. Kocaman bir orkestra hep birlikte atların üzerinde şenliğe doğru ilerliyorlar. Evet, şimdi uygulamamıza başlayabiliriz. Uygulamamıza başlarken öncelikle lazım olan beyaz bir kağıt. Ben yine sulu boya kullanacağım için bir sulu boya kağıdı aldım. Sulu boyam burada. Çeşitli kalınlıkta fırçalarım var. Böyle. Bir tane kurşun kalem. Ve arada kuru boya da kullanacağım için birkaç renk kuru boyamı hazırladım. Şimdi bugün sizlerle bir şenlikte dans eden bir insan çizeceğiz buraya. Başlarken öncelikle kurşun kalemle çizeceğim. Açıkçası ben bunu çizmekte biraz zorlanıyorum fakat bence biz birlikte bu işi halledebiliriz. Ne dersiniz? Öncelikle kağıdımızın yukarı üst kısmına doğru bir yuvarlak çizeceğiz. Böyle biraz elips gibi. Ve tabii ki tam Ortaya böyle bir yuvarlak çizdim. Bu bizim çizeceğimiz insanın kafası. Şimdi ona ufak bir boyun ekliyorum. Evet, küçük bir boyun ekledim. Şimdi kollarını yapacağız. Önce bu taraftakini yapalım. Bu boyundan şuraya doğru düz bir çizgi çekiyorum. Daha sonra bu çizginin altından şöyle daralan bir çizgi daha çektim. Biraz daha, çok azıcık daha uzun. Sonra yukarı doğru bunu uzatıyorum. Ve şuradan bir çizgiyle birleştirdiğimde işte bizim birinci kolumuz. Şimdi diğer tarafa geçelim. Yine buradan aşağı doğru bir çizgi çektim. Sonra aynı şekilde şuradan bunu daralan bir çizgi çektim. Bunu aşağı doğru yaptım. Şuradan hop. İşte bu da ikinci kolumuz. Şimdi gölgesini yapalım. Şöyle bir çizgi. Biraz kavisli hafif. Ve ön taraftan da bir çizgi çizdiğimizde işte bizim gövdemiz. Şurayı silersek daha düzgün görünür. Şimdi bunu birleştirelim. İsterseniz üstüne bir şey giydirelim. Bakın bir yaka yaptım buraya. Eğer tüm bunlara paralel bir çizgi daha çekersem işte kıyafeti oldu. Düğmelerini de koyalım. Bu bir dansçı olduğu için biraz altına komik bir kıyafet yapalım bence. Çünkü eğlenceli görünsün. Önce küçük bir etek yapacağım. Buradan böyle geldim. Ve fırfırlı bir etek. Evet, burayla birleştirdim. Bunun altına bir etek daha yapalım uzun. Geliyor. İkinci çizgimiz. Bunu da fırfırlı bir şekilde birleştirelim. İşte bitti. Şu eteğin altından görünen şöyle minik ayaklar çizebilirsiniz. İşte bu kadar. Ellerine yapalım.
Şöyle uzun yuvarlağımsı bir şeyler koymanız elleri için yeterli. Ve parmak çizgilerini. Bu kadar. Buraya da böyle bir şey koyalım. Hafif böyle dikdörtgen gibi ama uçları şuraları yuvarlak ve parmak çizgileri. Bu böyle dans ettiği için bence bunun eline bir zil yapalım. Bir zil tutuyor olsun aynı zamanda. Bu eline de yapalım. Evet. Ve kafasına bir şapka. İşte çizimimiz bitti. Nasıl? Kolay oldu değil mi? Çok zorlanmadık bence. Şimdi en sevdiğimiz kısım olan boyama kısmına geçiyoruz. Bu kısmı sizin için biraz hızlandıracağım. Siz arada durdurarak izleyebilirsiniz. Ama önce küçük bir nasıl boyadığımı göstereyim. Boyayacağım alanı yalnızca öncelikle suyla ıslatıyorum. Güzelce ıslattıktan sonra hangi renkte boyamak istiyorsak ondan biraz alıp bırakıyoruz. Bakın boya nasıl dağılıyor, görüyor musunuz? Hadi bakalım başlayalım renklendirmeye. Evet. Şimdi bunu kurumaya bırakırken sizce bu nerede dans ediyor olabilir? Yani birçok yerde olabilir, öyle değil mi? Ben şöyle düşündüm. Gökyüzünde neden dans etmesin? Şimdi bakın. Eğer şuraya şöyle bir çizgi çekersem. Evet. Bence bu bir ip cambazı ve gökyüzünde dans ediyor. Ne dersiniz? Olabilir değil mi? Şimdi bu kururken biz de arkaya çok güzel bir gökyüzü yapalım.
Evet, bence iyi. Şimdi kurumaya bırakıyoruz. Bakalım. Benim gökyüzüm kurudu. Şimdi bu gökyüzüne çok güzel bulutlar yapalım. Ve etrafına biraz notalar ekleyelim. Bitti. Şimdi ben bu figürün biraz daha belirgin olması için bir rapido kalemle kenarlarından geçeceğim. Eğer siz de isterseniz bunu keçeli kalemle ya da tükenmez bir kalemle ya da kuru boyayla yapabilirsiniz. Başlıyoruz. Bir şey unutmuş olabilir miyiz acaba? Hı? Evet, yüzünü yapmadık değil mi? Hadi gelin onu da tamamlayalım. Böyle çok mutlu, gözleri kapalı. Minik bir burun. Şöyle küçücük bir ağız. Ve yanakları şöyle pembe. Bakın size ne göstereceğim. Evet. Bakın buradaki dans eden insanları görebiliyor musunuz? Biraz küçükler ama. Evet, ipin üstünde ip cambazları dans ediyor. Bizim çizdiğimize oldukça benziyor değil mi? Sizin için biraz yaklaştırmayı deneyeceğim. Bakın. Evet, bugün sizlerle birlikte Levni'yi tanıdık ve onun minyatürlerine benzer ufak bir uygulama yaptık hep birlikte. Umarım siz de bunu yaparken çok eğlenirsiniz. Bu arada ufak bir hatırlatma. Gün içerisinde ellerinizi sabunla sık sık yıkamayı unutmayın, olur mu? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.